Değerli kardeşlerim, Bremen Bölgesi Fatih Camisi gelecek nesillerimizin ihmal edilmemesi için, genç nesillerimizin çok güzel bir şekilde eğitim alması için yıllardan beridir çok güzel bir proje imza atmıştır. Allah nasip ederse de eğitim binasının, eğitim merkezinin sonlandırılmasına, yani taçlandırmasına çok az bir zaman kalmıştır. Dolayısıyla bizler de İslam Toplumu Milli Görüş, Bremen Nord Blumenthal Doktor Zeynel Camisi olarak bu projeye elimizden geldiği kadar desteğimizi vermekteyiz ve siz değerli kardeşlerimizin de önümüzdeki üç ve dört Nisan'da yapılacak olan canlı programa katılmalarınızı ve yardımlarınızı arzu etmekteyiz. Cenab-ı Allah yapacağınız bütün hayır ve hasenatı ahirette karşınıza çıkarsın.